Cehaletin eş anlamlısına biz CHP diyebiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin C'si ile Cumhuriyet Gazetesi'nin C'sinin cahiliyeden geldiğini de rahatlıkla ifade edebiliriz. Hemen bir örnek vereceğim. Halil Konakçı, bir hoca efendi kendisi, tesettür konusunda bir vaaz ediyor. Ülkede bazı kesimlerden buna dönük tepkiler geliyor. Ama siyasetteki karşılığı nereden geliyor? Bu çok önemli. Cumhuriyet Halk Partisi'nden geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en kalifiye adamlarından birisi olan Gürsel Tekin'den geliyor. Ha bir de Özgür Özel'den geliyor. Şimdi Gürsel Tekin dedim ya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en kalifiye adamlarından bir tanesi. Nasıl oldu? Ekonomi konusunda çok iyi bir ilmi mi var? Hayır, hayır. Hukuk. Hangi ilimleri biliyor bu adam? Hiçbir ilmi bilmiyor. Ama nasıl bir adam biliyor musunuz? Hiçbir şey bilmediği halde, kullandığı ifadelerden dolayı hocaya seni Afganistan'a göndereceğim, bilet hazır falan filan gibi şeyler söylüyor ya. Hocanın söylemiş olduğu hususlara, tesettür konusundaki vurguya bu denli kafa tutabilmek için, hele de Müslüman olduğunu iddia eden birisi yapıyorsa, ya arkadaşlar, muazzam bir cahillik potansiyeli olması lazım bu adam. Var mı? Var tabii ki. Gürsel Tekin o kadar cahil bir adam ki, tabii ki Cahiliye Partisi'nde çok sağlam bir konuma gelir. Nedir? Yani çapsızlıkla alakalı bir yarışma varsa ortada, en çapsızlar en önde olur. Doğru mu? Tam bu minvalden bakabilirsiniz olaya. Gürsel Tekin sığ bir adamdır. Boş bir adamdır. Ha, üslubu da önemlidir. Bir yerde söylüyor kendisi. Ben bugüne kadar hep haram yemişimdir gibi bir ifade kullanıyor. Düzeltiyorlar, gaf falan diyorlar ama. Ben de soruyorum Gürsel Tekin, Ermeni köyünden kalktın geldin İstanbul'a. İlmin yok, bir şeyin yok, doğru düzgün. Sen nasıl geldin buralara? Bu mal varlığını nasıl yaptın diye soruyorum. Ve senin namazda gözün yok ki ezanda kulağın olsun. Sen neden kalkıyorsun bir hocaya laf ediyorsun? Laiklik yok muydu bu ülkede? Onu da ben senin için bir tanımlayayım. Din ve devlet işleri ayrıdır. Sen meclisteki kürsü dokunulmazlığını İslam'ın kürsüsünden konuşan hocaya karşı bu ülkede kullanamazsın. Senin kudurmanın sebebini ben biliyorum. Bir hocaya, bir memura hiçbir şey yapamıyorsun ya. Senin rahatsızlığın oradan geliyor. Bir de bunun ikiz kardeşi var zihniyet olarak. Özgür Özel. Orta Çağ zihniyeti diyor İslam için. Bak şimdi geleceğim buraya, çok dikkat edin. Orta Çağ diyor, Orta Çağ zihniyeti. Burada da hoca için, hocanın kullandığı dil için diyor ki, hocanın burada kullanmış olduğu dil pis dil.
Onun kendisinden değil diyor. Diyanet İşleri Başkanı ve Erdoğan var diyor bu işin arkasında. Ulan cahil eczacı. O işin arkasında, o dilin arkasında Allah var, Allah. Ama sizin dediğim gibi namazda göz yok ki ezanda kulak olsun. Hayatınızda kaç defa vaaz dinlediniz desem belki şova falan katılmak için gitmişsinizdir, görünmüşsünüzdür. Şimdi açacağım. Bunların bir de itikadı var. Şimdi Müslümanlar bilirler. İnandıkları dinin ne olduğunu merak edip araştıranlar bilirler. Bu arkadaşlar daha çok rakıların cinslerini bilirler. İslam'da din Allah'la kul arasındadır diye bir anlayış söz konusu değildir. Ne saçmalıyorsunuz oğlum siz? Evladım, ananız babanız size bir şey öğretmemiş. Ama ilmi olarak babanız sayılabilecek birisi olduğumu düşünerek söylüyorum. Ben size öğreteyim. İslam insanı içten dışa tüm yönleriyle kapsar. Bireyin kendi içindeki dünyasını düzenlerken onun sosyal çevresini, insanın kendisiyle, insanın insanla ve insanın tabiat ve eşya gibi diğer unsurlarla olan ilişkilerini de düzenler. Allah size İslam'ı verirken şöyle dememiş. Ey Müslüman, ya bunu uy ama canın istediği yerde de uyma. O yüzden şunu söylüyorum. Müslüman ülkesinde bu ülkenin dinine dair bir halt bilmeyenler bu ülkenin Müslüman çoğunluğunun inancına burnunu sokmasınlar. Hadsizliğin lüzumu yok. Din tüccarlığı ifadesini kullanıyorlar bunlar Cumhurbaşkanı'na karşı. Hemen bir açıklık getireyim oraya. Ben Cumhurbaşkanı'nın 2 gün programlarını yakından takip ettim. Basına kapalı kısımlarını da. Adam namazlarını yani eksiksiz kılıyordu ya. Eksiksiz kılıyordu. Canan Kaftancıoğlu inandığınız Allah'ınız sizin belanızı versin diyen kadın değil mi? İftara gidiyor el açıyor. Cenazeye gidiyor el açıyor. Sen kime el açıyorsun ya? Allah'a el açmıyorsun. Kime el açıyorsun? İşte tüccarlık budur. Dönün siz cananınızla konuşun. Diğerleriyle konuşun. Önder savlar vardı. Hatırlarsınız. Atatürk size demedi mi? Ölüden medet ummayı. Öldükten sonra piramitlerden sonraki en büyük tapınağı inşa etmediniz. Zihniyet olarak soruyorum size. Hala Atatürk'ün partisiyiz diyerek akıl dışı bir şeyle oy istiyorsunuz. Atatürk'ün inandığı pozitivizm değerlerine de aykırı. Oradaki paradigmaya da aykırı. Ama sizin onunla da işiniz yok. Sizin işiniz kendinizle ve siz kullanabileceğiniz her şeyi kullanmaktan yanasınız. Ama ben şunu söyleyeyim. Orta çağ zihniyeti dediğin ifade Senin ne kadar orta çağda kalmış olduğunu gösteriyor. Gürsel Tekin'in Afganistan'a hoca gönderme hikayesine de geleyim. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakikaten muazzam hoşgörüyle sizlere yaklaşıyor. Bizim geleceğe dönük bir siyasi hayalimiz var, hedefimiz var, planımız var. Bu ülkeyi yönetmek gibi bir planımız var. Hasbelkader o gün vatandaş bize yetkiyi verirse, benim bir hayalim var. Suriye'de Guantanamo benzeri vatan hainlerine özel bir hapishane yaptıracağım. Buradaki hukuk orada geçerli olmayacak. O zaman eğer sizler de yaşıyorsanız size orada yap işlet devretle yaptıracağımız hapishaneye bir ziyaret planı oluşturabiliriz. Gürsel Tekin böyle bir şey olduğu takdirde, yani vatandaş olur, bize yetkiyi verir. Biz de gelecekte bu vazifeye geliriz. Siz de benim duam o ki Allah size uzun ömürler versin. Yaşarsınız. O zaman bunların hesabını sorarız. Hadsizliğin, edepsizliğin lüzumu yok. Müslümanlara saldırmaktan vazgeçin. Cumhuriyet Gazetesi var bir de. Cahiliyeden gelen. Onu da söyleyelim. 2017 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir soruya cevaben yazmış olduğu fetvayı alıyor. Bugün bunu paylaşıyor ve diyor ki ekonominin sorumlusu Allah'mış. Diyanet İşleri bu yönde bir fetva vermiş. Fetvanın içerisindeki hadis-i şerifi alıyor, sağa sola büküyor. 2017 tarihli ha. Ve bugün ortalığı karıştırmak için servis ediyor. Cumhuriyet Gazetesi. Ben buna şahidim. Ben buna şahidim. Bunu yapanlardan bugün yönetim hesap sormayabilir. Çok ciddi bir hoşgörüyle davranıyordur. Ama inan benim nazarımda bu suçtur. Ve hukukun kaidesi de şöyle işler. Hukuk yorum işidir. Yorum, bütün evrensel hukuk için söylüyorum, güçlüden yanadır. Siz bu ülkeyi böyle rahatsız ediyorsunuz ya. Belki çok fazla izlenmek için, çok fazla dinlenmek için verileri manipüle edip insanların içerisine nefret yüklüyorsunuz ya. O kitlesel nefret bizim nazarımızda, çok açık ifade ediyorum, ihanettir. Bu ülkenin huzurunu bozan bu ülkeye hainlik ediyordur. Ha, bugünün hesabını bugünküler sorar sormaz. Yönetim elhamdülillah Müslümanlardan yana bir yönetim. Ha, aksi de bundan sonra zaten olmaz. Rol yapanlara gelince onların rolü de patlar.
Keşke İslami konuda birazcık daha teferruatlı bilgi verebilme şansımız olsa. Şimdi ben şöyle bir ifade edeyim, bu şekilde de bitirmiş olayım. Biz ülkenin dedim ya siyasetine dair bir hayalimiz var, hedefimiz var, bir gayretimiz var. Bunun için 15'li yaşlardan itibaren ülkemizde nüfusta çok ciddi etkisi olan cemaatler, ki bu cemaatler yanlış anlamayın, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de bir cemaattir. Atatürkçü Düşünce Derneği var ya, o da bir cemaattir. Onlar da dahil. Onların niyeti İslami değildir. O başka bir mevzu. Ama cemaattir. Bunlara dahi ben gittim. Oturdum, dinledim, anlamaya çalıştım. Diğer taraftan diğer cemaatler için hakeza anlamaya çalıştım, öğrenmeye çalıştım. Niye? Bu ülkeye dair bir hayalin varsa bu ülkenin vatandaşlarının bir, ne istediklerini bileceksin. İki, ulan inancını adam gibi bileceksin. İnancını adam gibi bileceksin. Edepsizler. Ama yok. Cahiliye partisinde sen tepeye gelmek istiyor musun kardeş? O zaman en cahil olman lazım. Eğer en cahil sen olursan CHP'de istikbalin açık. Özgür Özel, sen de liste dışı kalmamak için bu kadar zıplama. Allah'ın dilediği olur. Allah'a emanet olun.